Gözükmüyorum ki ben.
Buna fazla ip gitmiyor.
Herkese merhaba.
Şuna, bu halkaya fazla ip gitmiyor.
Bugün sizinle birini tanıştıracağım. Daha önce videolarımız vardı. Ama Kerem yok.
Şu bana var ya, yemin ederim iki yüz yetmiş milyona mal oldu.
Kerem aramızdan ayrıldı. Ve kapatın gözlerinizi.
Sadece bunların tanesi iki buçuktan aldım.
Hepiniz kapattınız mı gözlerinizi?
Kendime yaptım ya.
Kapatın. Kapat kapat kapat.
Bir ay oluyor yapalı.
Gel.
Ha, iki buçuktan aldım mesela bu halkaların tanesini.
Selam. Nisa'yı hatırladınız mı?
yetmişten fazla tuttu galiba.
En son iki bin yirmi ikide çekmiştik videomuzu.
Ne?
En son iki bin yirmi ikide çektik ama şimdi iki bin yirmi üç oldu.
<laughs> Ne ara? Ha.
Veriyordu, aldım iki tane.
Bayağı bir uzun vaktimiz var.
Ha şu boncuk var ya, şu boncuk sadece
İstiyorsan o uzun.
Ben sekiz yaşına girdim.
yetmiş milyon. Şu boncuğa sadece yetmiş milyon para verdim.
Ben dokuz.
dokuz dokuz
Şu halkalarla bir boncuk yetmiş milyon.
Dur dur.
Dedim yapayım, götüreyim. Bak ben dedim bir mağazaya göstereyim.
Neyse bahçede mi geçirelim? Çünkü bayağı uzun
Eğer
İşte ojeli
vaktimiz var.
alırlarsa buradan bedavacı yaparım.
bebek.
Ya dur ya <laughs> neyse.
<laughs> İşte bu bebek.
Neyse en iyisi bak.
<laughs>
Ya dur bir ya.
Sinirlendim, eve geldim.
Şimdi arkadaşlar bayağı bir uzun vaktimiz var.
Astarımı yapamadım anne.
Şurada mavi, burası tamamen mavi olunca bitiyor videomuz.
Böyle bol bir şey yaptım.
Bayağı bir uzun vaktimiz
Beceremedim ya.
Ee, bitiyor bitiyor bitiyor.
var.
Elif ikra da bitiyor.
En fazla bir saatimiz var sanırım. En fazla.
Bitiyor da bitiyor da.
Ay dur, beni öldüreceksin.
<laughs>
Nisa dur. En fazla bir saatimiz olmalı. Çünkü veya iki saat olabilir. Ya bir saat ya da iki saat. O yüzden şimdi o yüzden vaktimizi bak şu mavi şey görüyor musun? Onun dolması gerekiyor. Bütün hepsi, bütün zaman mavi olması lazım.
Evet biliyorum. Biliyorum.
Onların ma- mavi olması gerekiyor. O zamana kadar bahçede yapalım videomuzu.
<laughs>
Hadi gel o zaman bahçede yapalım videomuzu.
Yeni almış.
Gel hadi gidelim. Ben bebekleri de alalım. Arkadaşlar burada yağmur yağdığı için şimdilik dışarıdan göstereceğiz. Otur. Ana salyangoz.
Nerede?
Ay dur, şurada bir tane salyangoz vardı arkadaşlar.
Nerede?
Akşamleyin burada bir salyangoz vardı. Hem de kabuğunu.